Evet, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şu an itibariyle Arapça giriş, Arapçaya giriş değil de Arapça, dersimiz Arapça, bunun giriş kısmı, giriş kısmının birinci dersini başlatmış oluyoruz. Bu giriş kısmında hem programı tanıtacağız, hem Arapçanın bizim daha çok bugüne kadar bilmediğimiz, görmediğimiz önemli noktalarına değineceğiz. Üçüncü kısımda da Arapçanın iskeletini oluşturacak, en önemli kurallarını içine alacak. Bunları bildiğimiz zaman ha Arapçanın yapısı buymuş. Demek ki bundan sonra bütün öğreneceğimiz şey bu altını, bu iskeletin etrafında olacak. Buna et kemik giydirmek olacak. Sinirleri oluşturmak olacak. Efendim derisini giydireceğiz. En sonunda ruhu üfleyeceğiz ve Arapça olacak. Gerçek bir Arapça ortaya çıkacak. Bununla ilgili ilk önce birinci kısım programın içeriği. İlk önce süresi 12 ay sürecek. Biz Ocak 2024 dedik. Bu birinci kuru sadece. Toplam 12 kuru olacak. Bu 12 kuru içinde klasik Arapça, modern Arapça, diğer aşağıda belirteceğimiz şeyler var. Mesela film Arapçası kulağa ve ağza hitap eden, modern Arapça konuşmaya hitap eden, filmi, Arapça film kulağa hitap eden, ondan sonra kısa hikayeler dediğimiz şey aşağılarda gelecek detayları. Onlar da sürükleyici ve bir metin şeklindeki Arapça olacak. Yani Arapçamızı daha çok güçlendirmeye, hızlandırmaya yarayacak. Sonra gramer yapısını anlatan, gramerle Kur'an Arapçası birbirinden kaynaklandığı için, uyumlu olduğu için biz Kur'an Arapçası altında Kur'an üzerinden bu gramerleri, özellikleri, Arapçanın diğer bütün özelliklerini, bilgilerini, ilimlerini Kur'an üzerinden öğreteceğiz, okutacağız. Dolayısıyla asıl dersimiz Kur'an Arapçası olacak. Diğerleri onu destekleyici ve bir dilde olması gereken bütün özellikleri içine almaya çalışacak. <clears throat> Günlük her ay bir kurdur dedik. Her kurda 5 ders bulunur. 5 ders ama biz günlük 4 ders kaydı göndereceğiz. 5 ders nelerdir? Aşağıda gelecek. Dersler her gece saat 24'te. Yarınki dersi yani bugünkünü 24'te atılacak. Buna göre programlanacak. Otomatiğe bu şekilde alacak. Yani gece 12'ye kadar uyumamışsanız ya da sabah erkenden geceleyin kalktığınızda o günkü dersi görebileceksiniz. Linkini kanalda göreceksiniz. YouTube'dan izleyip takip edip notlarınızı alacaksınız. Derslerin PDF dosyaları, YouTube linkleri, test soruları, quizleri, ödevleri, duyuruları ve Temel Arapça kanalında ve kendi kanallarında, şu V'yi fazla yazmışız. Temel Arapça kanalında ve kendi kanallarında, yani özel kanallarında paylaşılacak.
Ancak canlı ders sadece kaydolanların bulunduğu gruplarda yapılır. Çünkü canlı ders dediğimiz şey destek amaçlı olduğu için. O günkü yayınladığımız 4 dersle ilgili anlaşılmayan ya da pratik yapılması gereken konuşma Arapçası, dinleme Arapçası, bunlarla ilgili desteklerimizi buradan vereceğiz. Ay sonu final quizleri, yani asıl sınavlarımız quizler olacak. Anonim testler değil. Anonim testleri sizin o dersinizin anlayıp anlamadığınızı kendiniz açısından belirleyecek. Çünkü onun neticelerini, yanlışını, doğrusunu biz göremiyoruz. Sadece kendiniz görebiliyorsunuz. Yani hiç kimse göremiyor kendiniz dışında. Sonra biz aynı soruları quiz'e çeviriyoruz. Quizler artık bağlayıcı oluyor. Quizlerin sonucunda, yani final quizinde tabii son 31, her ayın en son günü yapacağız bunu. 90 ile 100 puan arasında alanlar o kuru başarılı olarak bitirmiş sayılacaklar. Bu başarıyı sağlayan kişiler 90 ile 100 puan arasında not aldı, yani başarı sağladı, kuru geçti. Bu kişilerden isteyenler hemen <clears throat> aynı gün bize başvurup özelden yazıp hocam şu verdiğim, ödediğim 100 lirayı geri istiyorum derse biz aynı gün mümkün olursa, yani yoğunluğa göre onu iade edeceğiz ve başarısı devam ettiği sürece ücretini biz ödemeye devam edeceğiz. Başarısız olursa ve başarılı olanlar için de 100 puan almak şartıyla ilk 3 kişiye ödül vereceğiz. İsterse ücreti yani almayanları buraya kullanacağız. Peki 3 kişi de 100 almışsa bunları neye göre tespit edeceğiz? Hangisi birinci, hangisi ikinci, hangisi üçüncü? Ya da 10 kişi, 50 kişi, 100 kişi 100 almışsa ne olacak? İşte burada da orada sıralama kısmında otomatik olarak hangisi daha hızlı yapmışsa saniye, salise hesabından zaten gösteriyor. Otomatik çıkıyor bunlar. Ona göre belirleyip oradan belirleyeceğiz. 90 altında puan alanlar o kurda kalmış sayılacaklar. Çünkü biz 50 ve üstü yapmıyoruz. Çünkü biz diploma için okutmuyoruz. Bir memur yapmak için değil. O ilmi öğretmek için. O 10 puanlık şeyi de hatayı da insanız, bazıları hatırımıza gelmeyebilir. Bazılarını yanlış parmağımız değmiş olabilir. Buna verdik. Yoksa hedefimiz hepimizin 100 almak olmalı. Asıl başarımız bizim 100 aldığımız zaman olacak. 90 altında puan alanlar okurda kalmış olurlar. Dolayısıyla okurda kalmakla yetmiyor. Okuru tekrar etmek zorunda kalacaklar. Bu birinci ceza olacak. Başarısızlığın cezası. İkincisi 50 lira fazladan ilk kura mahsus ceza koyacağız. 50 lira, yani 100 lira öderken 150 olacak. Ayrıca bunu da bir ceza daha koyarak iki katına çıkaracağız. Daha doğrusu ilk önceki katına çıkaracağız, öyle söyleyelim. Her bir kurda kaldığınızda şeyiniz ücret iki katına çıkar. Dolayısıyla 100 lira 200 lira olur. Bundan sonra birinci kuru tekrar alacağınız 200 ödersiniz. Bir de ayrıca birinci kura mahsus daha ilk defa sıfırdan başlarken bile ciddiyet alınmadığı için 50 lira da fazladan ceza koyuyoruz. Dolayısıyla Birinci kurda kalanlar tekrarlayacağı zaman 250 lira ödeyecekler yerinde. Birinci 100 lirası zaten gidecek. Bir de 250 lira da ceza ödeyecekler. Ve ondan sonraki kurlarda da her bir kalmada mesela ikinci kurda tekrar kaldı 500 liraya dönüşüyor iki katına. Sonra bir daha kaldı 1000'e dönüşüyor, 2500'e dönüşüyor, 5000'e dönüşüyor, böyle gidecek. Bunu önce bir anlaşalım. Sonra ileride en çok biliyorum 10 lirada 1 lirada da biz şey koysak, ücret koysak, başarısız olan bir kimse cingar çıkarmak istediği zaman onun bu 1 liralık ya da 100 liralık bir para için bizim 1000 liralık kafamızı ağrıtacağı biliyoruz. O yüzden baştan bu şekilde belirtiyoruz. Ve ilk hafta için buraya yazmadım ama bir hafta dinledik dersleri diyelim, katıldı kişi. Dedi ki ben şeyi beğenmedim, kursu beğenmedim, beklediğim gibi çıkmadı. Paramı iade edip kaydımı siler misiniz dedi. Aynen bir hafta için, yani önümüzdeki pazar günü akşam gece 23.59'a kadar bu tür başvuruları ciddiye alıp paralarını ödüyoruz, kayıtlarını siliyoruz. Tabii kayıtlarını sildiğimizi asla bir defa ve ebediyen hayatımız boyunca hiçbir dersimizi almıyoruz, bunu da söyleyelim. Sonra Ocak ayı derslerimiz demişiz. Burada söylüyoruz. Kur'an Arapçası, Fatiha'nın tamamı yani 7 ayeti ve Bakara suresinin ilk 20 ayetini kapsıyor. 27 ayetlik bir şey ders. Bunun derslerini yine bütün dersler arkadaşlar kısa kısa 5 ile 10 dakika arası olacak. Yani toplam günde 4 ders olduğu için toplamda 40 dakika aşağı yukarı geçmeyecek. Dolayısıyla en fazla diyoruz onda. 5'er dakika sürenler olursa da onlar da 4 kere 5 20, 20 dakika olacak. Bu arada sadece Kur'an'a mahsus olmak üzere her işlediğimiz ayeti ezberleyeceğiz. Fatiha zaten hepimiz ezbere biliyoruz. Bakara'nın ilk 20 ayeti de Allah Teala'nın bize insana bakış açısını öğrettiği için. Yani bir insan kalbi temiz, ahlakı temiz, şuyu temiz, ahlaklı, kibar, medeni, okumuş, eğitimli, erkek, kadın diye bakmıyor. Allah Teala insana mümin, kafir, münafık olarak bakıyor. Bu üç terimi çok iyi kavramamız lazım. Allah Teala'nın mümin kavramı nedir? Ne kastediyor? Neyi söylüyor? Bize nasıl tanımlıyor? Kafir dediği zaman kimi kastediyor? Münafık dediği zaman neyi kastediyor? Bunların yaptırımı nedir? Dünya ve ahirette müminin karşılığı nedir? Dünya ve ahirette kafirin karşılığı nedir? Dünya ve ahirette münafığın karşılığı nedir? Bunları tanımladığı için bizim için hayati derecede önemli. Bu 20 ayeti ben ezberlemesem olur mu hocam sorusuna karşılık bile ben büyük bir ihtimalle o anki şeyime bağlı ama şeyden, gruptan ve bütün şeylerden atabilir, bunu söyleyebilirim.
Yani bu kadar ciddiye alamadığımız bir şeyi, almayan bir kişiyi benim için hiçbir değeri yok. Benim Arapçam zayıf, şeyim, ezberim çok kötü, ezberleyemiyorum. Buna geçelim. Ben 60 küsur, hatta 63 yaşından da büyüktü galiba. Bir kişinin daha önce hiç ezber de yapmadığı halde Kur'an ezberi Bakara suresini 22-23 günde ezberlediğine bizzat şahit oldum. Ödülünü de ben kendim verdim bizzat. Güzel bir ödül vermiştim. Dolayısıyla Kur'an'ın mucize oluş yönlerinden birisi ezberleyememek değil. Böyle bir şey yok. Herkes ezberleyebilir. Ezberleyemeyeceğine inananlar Kur'an'a karşı bilgi eksikliğinden, inanç eksikliğinden, güven eksikliğinden kaynaklanan bir problemden dolayı kendisini kilitlemiş insanlardır. Dolayısıyla ezberle ilgili hiçbir şikayet, hiçbir mazeret, hiçbir bahane istemiyorum. Peşine söylüyorum. Kur'an Arapçası için, özellikle Kur'an ayetleri için böyle bir şey kesinlikle ve kesinlikle pazarlık söz konusu değildir. İkinci dersimiz Modern Arapça. Modern Arapça Cantaş Yayınları'nın 6 kitaplık bir setini içeriyor. Tek kusuru 40 küsur yıl önce yazılmış, güncellenememiş. Yani 40 sene önceki Arapça öğreneceğiz ama geçerli ve bu alanda yazılmış en güzel kitap olduğu için bunu esas alıyoruz bütün şeylerimize, öğretilerimizde. Ve Modern Arapça birinci kitabın ilk 15 dersini hepsinde 30 ünite yazıyor da vahde diye geçiyor. Biz onları ders gibi anlıyoruz. 30 derslik, yani bir aylık bir kitap. Biz ilk 15 tanesini her kurda, yani 15 ders yaparak 12 ayda 6 kitap bitirmiş oluyoruz. Bunun hakkıyla bitirenler YDS problemi olmayacağını peşinden söyleyeyim. Bu modern Arapça tamamen YDS'ye de hitap ediyor. Pratik Arapça olduğu için burada geçen konuları işte canlı dersler, canlı destek derslerinde pratik yapmaya çalışacağız, konuşturmaya çalışacağız. Bu şekilde konuşma şeyimizi evet burada çok az bir konuşmayla, çok az bir dersle mükemmel hale getiremeyiz. Ama orta seviye bir Arapçaya getirebiliriz. Yani bir derdinizi anlatmada herhangi bir konuda rahat konuşacak hale gelirsiniz. Sadece teknik konularda problem yaşayabiliriz. Konuda da bu pratik kısmını, pratik yaparken modern Arapça kısmını böyle geride durma, utanma, çekinme, çok basit görme gibi şeyler istemiyoruz. Herkes konuşmaya çalışacak. Bunlar içinde Marie Curie diye bir bilim adamı, bilim kadını var. Polonya asıllı. Bu çocuklar için daha önce de söyledim, 13 yaş diyoruz ama aslında o kitapta da artı 8 yazıyor. 8 yaşındaki çocuklar bile okuyabiliyormuş yani. Onlar için tavsiye edilen bu kitaplar. Yazarının İslami hassasiyeti olmadığı bu konuda çok kötü bir durumda olduğu için ben kitaplardaki tavsiye kısmını almadım. Ama okumanızı tavsiye ederim. Yani liste olarak, resmi olarak koymak istemiyorum.
Çünkü bazı bu ülkede diktatörlük yapmış, katillik yapmış, İslam düşmanlığı yapmış kişiler de Muazzez İlmiye Çığ gibi, buna benzer Türkan Saylan gibi azılı İslam düşmanlarında bu Cumhuriyet'in kazanımları, en büyük değerleri, en büyük bilim kadınları vesaire diye öne çıkardığı için onları şey yapamam, tavsiye etmek istemedim. Ama şu özellikle Batılılar için bilimin şeyleri, ismi şu anda aklımda değil ama bilimin dehalar gibi bir şey vardı. 10 kitaplık. Onların 9'u bende var. 7-8 tanesini okudum. Bunlardan birisi de Marie Curie. Marie Curie Polonyalı olduğu için Paris'e tıp okumaya gittiğinde, daha doğrusu üniversite okumaya gittiğinde ki ilk üniversite okuyan kadındır Polonya'dan. Daha doğrusu ikinci ablasından sonra. Fransızcası olmadığı için, çok kötü olduğu için orada bir de yalnız bir çatı katta kalıyor. Şeysi de sosyal yönü de biraz zayıf. O yüzden Fransızcasını geliştirebilmek için şu dersler Fransızca anlatılıyor. Odasında sabaha kadar bazen hiç uyumadığı zamanlar olduğunu, sabaha kadar duvarla Fransızca konuştuğunu, kitaptan öğrendiklerini, okuduklarını, notlarını duvara karşı, duvara insan yerine koyup onunla konuşarak geliştirdiğini, mükemmel bir Fransızca ulaştığını bilmemizde fayda var. Bizim Arapçamız Fransızca ile kıyaslanmayacak kadar mükemmel bir dildir. Dolayısıyla bunu ciddiye almamızda fayda var. Yani biraz bu abartılı herhalde hocalar mübalağa için söylüyor, önemli anlatmak için söylüyor diye düşünmeyelim. Gerçekte de hiçbir imkan bulamazsak mutlaka bunu bile yapmamız lazım. Üçüncü dersimiz Arapça hikaye. Bunda da Ebu'l Hasan el-Nedvi'nin Kasasun Nebiyyin adlı kardeşinin torunu diye hatırlıyorum. Ye de yeğeniydi. Onun için yazıyor. Küçük bir çocuk için yazıyor. Biz ondaki peygamberler kıssalarını anlatıyor bu. Hazreti İbrahim ilk bölümde olduğu için 16 başlık altında bunu bitireceğiz. Burada kelimeler, basit kelimeler, basit cümleler var. Sürekli önemli kelimeleri farklı cümleleri tekrarlayarak pekiştirmemizi sağlıyor. O yüzden en önemli kitaplardan birisi. Sonra Arapça film var. Bu Ömer ve Hanna ile başlıyoruz. Onun dili çocukça, çok basit ve fasih, güzel. 30 saniyelik şeylerle başlıyoruz, parçaları. Bir dakikalık, yani 30 saniyelik bir dakika arasında ki skeçleri Arapça oradaki şeyleri, telaffuzlarını anlayamamış olabiliriz. İlk başlarda doğrudur. Kulağımız aşina olmadığı için anlayamayabiliriz. Onun Arapçasını da yazıyoruz notlarına. Altına Türkçesini yazıyoruz. Sonra biz bu PDF'leri paylaştıktan sonra ya da notları paylaştıktan sonra Arapça şey olarak bu derslerde, Arapça film derslerinde bunları anlatıyoruz. Örnek şeyler de ben gönderdim hepinize. Mesela bir haftalık derslerimizin örneğini gönderdim. Oradan da bakabilirsiniz. Orada da tek tek izah ediyoruz bu cümleleri, çözüyoruz ve arkasından diyoruz ki 20 defa bunu dersi dinledikten sonra artık kelimeler de okudun. 20 defa mutlaka isterseniz MP3'e çevirerek dinleyin bunu dikkatli olarak. Bu dikkatli dinleme oldukça önemli. Sonra Bu Arapça filmi haftada biz aşağı yukarı 3 gün yaptığımız için diğer kalan 2 günü bunun arkasındaki bu Arapça film yerine bir hadis ve bir beyit, kısa kısa o da yani birkaç kelimelik cümleler halinde işliyoruz. Beyit Arap şiire aşina olalım diye. Şiir bir sanat olduğu için anlamaya başladığımızda, şiiri anlamaya başladığımızda Arapçayı daha çok seveceğiz. Böyle sanatsal bir ruh geliştirmiş olacağız ve Arapçanın asıl zevki şiirdedir. Kur'an ve şiirdedir. Dolayısıyla hadis de Peygamberimizin hadisleri belagat açısından en üst seviyede olduğu için, Kur'an'dan sonra ikinci sırayı koyduğu için ayrıca hadis ilmine, hadislere aşinalık kastetme açısından hem çözeceğiz hem ezberleyeceğiz. Dolayısıyla bizim ezberimiz Kur'an'ın ayetleri olacak, işlediğimiz ayetler, bir de o hafta işlediğimiz hadis ve beyit. Bunları hadisler ve beyitler ezberlenecek. Bunlarda pazarlık yok. Ve bunların ezberlerini mutlaka ses kaydı olarak bizim görevlendireceğimiz hocalara ya da hocanımlara göndereceğiz. Dersler haftanın 5 günü dedik. Pazartesi, cuma arası. İlk 3 ders haftada 5. Bunları açıklamıştık. Şuradan okursunuz. Şu sorulara şeyler yukarıda anlattık. Bir aylık yeni kelime öğrenme hedefimiz 250. Normalde 500'e kadar çıkıyor ama özellikle 250 tanesi en önemlilerini biz tespit edip bunları yayınlamaya devam edeceğiz. Ay sonunda da okurda öğrenilen en önemli 200 kelimeyi yayınlayacağız. Haftalık olarak da yayınlıyoruz zaten. Onları ben size güne göndermiştim örnek olarak. Her hafta sonu o haftanın yeni kelime listesi tamam. 12 ay boyunca bu program bu şekilde devam edecek dedik. Yani 12, 250'şer kelimeden en az olduğuna göre 4 ayda 1000 kelime olacak. 12 ayda da 3000 kelime öğrenmiş olacağız. 3000 kelime bugün Türkiye'de bile Türkçe konuşurken kullanmadığımız şeyler. O kadar kullanamıyoruz. Günlük 300 ile 500 kelimeyle konuşuyoruz maalesef. Maalesef. Bu da dilimizin çok zayıf olduğunu gösteriyor. Yani dil öğrenimimizin anlayışımızı. Hedef nedir? 2025 yılına girerken yaklaşık 3000 kelimelik dev bir Arapça hazinemiz olacak, kelime hazinemiz olacak. Ayrıca yaklaşık Bakara suresinin tamamını bir yıl içinde tefsiriyle birlikte hem de Arapça tefsiriyle ezberimiz olacak. Örneğin birinci kurda yani Ocak ayında biz kelime kelime, cümle cümle sadece kelime meali gibi düşünün. Tahlil yaparak bitireceğiz. İkinci kurda Celaleyn tefsirine geçeceğiz hemen. Celaleyn tefsirine devam edeceğiz. Üçüncü kurda bir üst şeydeki tefsirden böyle böyle Bakara suresini bitirmeye çalışacağız. Niyetimiz bu. Hem ezber hem de tefsir olarak. Çünkü Kur'an'ın özü Fatiha suresidir. Fatiha suresinin de tefsiri Bakara suresidir. Bakara suresini bilen Kur'an-ı Kerim tefsirinin çoğuna hakim olmuş demektir. Sonra 200'ün üzerinde hadis ezberimiz olacak. Böyle az az gideceğiz ama istikrarlı olduğu için birikecek. 100 en az 100 beyit ve bunların içinde bir tane de şiir belki de ezberimizde olacak. Birkaç şiir daha doğrusu. Mesela İmam Şafii'nin divandaki en meşhur şiiri olan Dahil-i Yem Tefal Meteşev dahil. Sonra Mustafa Hammam'ın Allemetnel Hayatı adlı şiiri 50 küsur beyit bildiğim kadar, 52 beyit yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar çok şey, mükemmel şeyler. Yani aklımıza sürekli neredeyse aklımıza gelip okuyacağımız beyitler, harika beyitler. Bunları en az 100 beyit ezberlemiş olacağız Arapçada. Arapça filmleri genel olarak anlayacak seviyeye geleceğiz. Arapça konuşmaların %80 kısmını rahat anlayacağız. Teknik olanlar hariç. Vasat olarak Arapça konuşabileceğiz. Not demişiz. 31 Aralık günü yani 2023. Birinci kur derslerinden sınav yapacağız. Biz birinci kuru zaten Aralık'ta, aslında Aralık'ta yapıyorduk. Baktık güzel rağbet var, şey var. O yüzden bunu biraz daha ciddi akademik bir şeye çevirmeye çalıştık. Ciddiyet oluşsun diye, tam oluşsun diye bu 100 liralık ücreti o yüzden koyduk. Bu tamamen ciddiyetle alakalı bir durum. Bu sınava herkes katılabilecek. Hem Aralık ayında bu dersleri takip edenler, orada çünkü yoklama falan yapmadık. Katılan katılamayanları bilmiyoruz, tespit edemiyoruz. O yüzden katılan katılmayan herkes bu 31 Aralık'taki quiz testine katılacak. Bu normalde 100 soruluktu. 100 sorunu yaptığımızda <clears throat> Telegram'ın bünyesi bazen kaldırmıyor. Altyapısında sıkıntı var bildiğim kadarıyla. Bunu 50-50 böleceğiz. 50-50 çalışmazsa da 25'e böleceğiz. <clears throat> Ama toplamda 100 soruluk bu testi 90 ile 100 arası alanlar daha önceki derslere girmiş olsun girmemiş olsun, ilk defa kaydolanlar da dahil, bunlar birinci kurdan muaf olacak. Muafiyet şeysi gibi görebiliriz. Onlarla biz 1 Ocak'ta bu anlattığımız az önceki dersleri değil, onun benzeri olan bir ilerisi, bir tık ilerisi olan ikinci seviye derslere geçmiş olacak. İkinci kur. Yani dolayısıyla günde iki tane ders yayınlamak zorunda kalacağız. Birincisi birinci kurdakiler için, ikincisi ikinci kurdakiler için. Ancak geçenlerin bir sınıf oluşturacak kadar bir sayıya ulaşması lazım. Bu da altyapı olarak 40 kişi diyoruz biz. Çünkü 40 kişinin altında döküldüğü zaman elimizde çok az kişi kalıyor. 40 kişi geçebilirse muafiyet testini onlara kur açacağız. Daha aşağı olursa düşüneceğiz. Yani kendimiz bir karar vereceğiz. Öğrencilerin durumuna göre, sayıya göre ama normal hedefimiz 40. Evet, şurada bunları anlattık. Tamam. Şimdi gelelim, birinci kısmı bitti. Programla ilgili anlatacaklarımız bitti. Kaç dakika sürmüş bakalım, olmazsa bunları parça parça da şey yapabiliriz. Şuradan bakıyorsun.